Bunun mesajları.
Senin tercihlerini belirliyor.
Aslında Yusuf Alabarda ile konuştuğumuz Cambridge Analytica skandalı da aynı
Evet.
Tam budur.
böyleydi. Tam da böyle Facebook'taki o beğenilerle, süreçlerle ilgili kişi analizleri yapıp kişiye uygun <clears throat> reklam kampanyası hem Brexit oylamasında İngiltere'de hem de Amerikan seçimlerinde kullanılmıştı.
Tabii. Amerikan seçimlerinde.
Bir noktayı seslendireyim. Bunu soracağım çünkü hukukçulara. Soru sorulurken Sayın Savcım şöyle bir ifade var, dikkatimi çekti. Uzun uzun anlatıyor. İstanbul Senin ismine tüm İstanbul vatandaşlarının tek uygulamada birleştirildi. Reklamist firmasına ve diğer firmalara para karşılığında satıldığı. Ayrıca bu verilerin 31 Mart 2024 seçimlerinde dahi bu verilerin ilçe başkanları, adayları Büyükşehir Belediye ile paylaşıldığı beyanıyla, böyle bir beyan var. Uyuştuğu değerlendirildiğinden, yani böyle bir delillendirilmiş süreç var. Onu anlatıyor, öyle değil mi? Değerlendirildi. O yüzden bu soruyu soruyoruz diye bir giriş
Evet.
Diyor ki burada, bak burada çok önemli.
yapılmış.
Bunu diyor, verileri diyor kime vermişler? Bak burada ipucu var. İlçe başkan adaylarına vermişler ve Büyükşehir Belediye Başkan adaylarına vermişler.
İmamoğlu'ydu zaten belediye.
Vermişler. Yani reklamiste satmışlar bunları. Belediye, ilçe belediye başkan adayları ile Büyükşehir Belediye Başkan adaylarına da vermişler.
Buradan ne çıkarabiliriz? Burada sanki bir şeye ulaşıldı ya da bir delillendirilmiş yorum var gibi anladım ben ama siz ne dersiniz?
Şimdi evet.
Buyurun.
Şimdi şöyle, tabii ki bizler burada delilleri tartışmıyoruz ve delilleri değerlendirmiyoruz.
Doğru.
Evet, çünkü soruşturma gizlidir. Masumiyet karinesi her zaman vardır.
Vardır.
Bizim hukukçuluk terbiyemiz ve bilgimiz de bunu gerektirir. Ancak bu sorudan anlaşılan şu ki biz bunu tespit ettik diyor. Yani böyle bir şey var mı diye sormuyor. Biz bunu tespit ettik. Siz ne için yaptınız onu anlatın diyor. Ya buradaki soru öğrenmeye yönelik değil, açıklatmaya yönelik. Tespit ettik diyor.
Yaptın, neden yaptın cevabını ver diyor.
Tabii tespit ettik bunu, sen bunu cevaplandır diyor. Burada şunu da açıklamak lazım. Mesela İstanbul Senin uygulamasını bir şahıs indirebilir. Oradaki kendi rızasıyla orada istenen bilgileri de verebilir. Bu kişisel bilgilerdir. Verebilir. Bunda bir sakınca yok. Ama işte o bilgileri alınış amacına ya da veriliş amacının dışında kullanmak suçtur. İşte kişisel bilgileri o bilgi sahibinin rızası dışında kullanmak, başkasına vermek ve başka şekilde manipüle etmek suçtur. Biz